Değil ama bu işin de çok ciddi bir finansal kaynağı var. Bu kaynağı nereden bulacaksınız efendim?
Şimdi bakın, önce Türkiye biliyor musunuz bilmiyorum ama 2017'de yurt dışına insani yardım adı altında 8.11 milyar dolar yardım yaptı.
8.11 milyar dolar.
Dolar.
Evet.
2018'de, bunlar resmi TİKA rakamları arkadaşlar. 2018'de 8.44 milyar dolar yardım yaptı. 2019'da 8.66 milyar dolar yardım yaptı. Ve 2020'de kendi açıkladıkları yine 8.11 milyar dolar yardım yaptı.
Evet.
Bunların çoğu da 10 ülkeye yapıldı. Diğer ülkelerde Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra en fazla yardım yapan ülkeymişiz.
Evet.
Bununla övünüyorlar. Fransa'dan, Almanya'dan daha fazla yardım yapıyormuşuz. Sen önce Türk insanına, Türk çiftçisine yap yardım ya.
Kaynağı söylediniz.
Bütün dünyaya 8 milyarımızı dağıtacağına Türk köylüsünün arkasında tut. Dur. Alım garantisi ver.
Şimdi
Bedava gübre ver kardeşim. Biz bedava gübre vereceğiz. Parası mı? Bu 8 milyarı içeride harcayacağız. Biz bedava buğday, tohum vereceğiz.
anlaşıldı.
Onun için bu sorun aşılmayacak bir sorun değil. Türkiye tekrar bir üretim merkezi olur. Konya kadar olan Hollanda'nın yaptığı üretime bakıyorsunuz. İnanılır gibi değil.
Dış ticareti de öyle.
Evet, dış ticaret. Peki Türk köylüsü tembel mi? Hayır, Türk köylüsü çalışkan. İçeride birçok yatırım yapmış olan sanayicilerimiz var. Bunlar tembel mi? Hayır, olağanüstü çalışkanlar. Nereden biliyorsunuz? Dünyanın hangi ülkesine giderseniz gidin, bir iş adamını cumartesi günü ararsanız sizle görüşmez. Pazar günü telefonunuza bile çıkmaz. Ama Türkiye'ye gelin, bir Türk iş insanını arayın.
Türkiye'de öyle bir şey yok.
İsterseniz pazar günü saat 11'de arayın, 12'de iş yapmak için üstünü giyinir, sizle buluşmaya gider. Türk insanı çalışkan. Ama Türkiye soyuluyor.
Sayın Genel Başkan.